Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel bir anahtarlığın yapılışını göstermek istiyorum. Bakın şöyle anahtarlıklarımızı da göstereyim size. Evet, bakın bunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, yapraklarımız bu şekilde. Böyle çok tatlı anahtarlıkların yapılışını göstermek istiyorum şimdi. Bakın bu da sarısı. Şöyle. Önce bu top kısımlarını yapacağız. Daha sonra e, yapraklarını yaparak tamamlayacağız arkadaşlar. Alize Diva'nın iplerinden kullandım. iki milimetre kalınlığında da tığ kullandım bunu yaparken. Ve şimdi hemen yapılışına başlayalım. Ha, tabii ki bu arada e, şöyle boncuk elyafa ihtiyacımız var. Normal elyaf da olur. Veyahut da işte içine doldurabileceğiniz herhangi bir e, ip parçaları da olabilir. Bu şekilde içine dolduracağımız bir malzemeye ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bunun haricinde hemen yapımına başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olur, olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ve tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Öncelikle şöyle bir gizli halka oluşturacağız. Sihirli halka. Şöyle bir tane zincirimi çektim. İpimi çıkardım. Ve buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, ikisini birlikte tutalım. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğnemi yaptıktan sonra ipimi çektim ve en baştaki zincirimin tepesinden şöyle sık iğnenin tepesinden geçirdim. Kaydırarak burayı bu şekilde tamamladım. Bir tane zincir çektim. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. Şöyle bakın, bir tane sık iğne yaparak başladım. Hemen aynı noktaya bir tane daha.
Daha sonra yanındaki sık iğneye geçiyorum. Şöyle bir, aynı noktaya bir tane daha, iki. Tekrar yanındaki sık iğneye bir, aynı noktaya iki. Yani altta yedi tane sık iğnem vardı. Üstte her birine ikişer tane yaparak bu sık iğnelerin sayısını on dörde tamamlayalım. Bu şekilde on dört tane sık iğneyi yaptıktan sonra geldim. En baştaki zincirin yine bu sık iğnenin tepesinden battım. Kaydırma tekniğiyle sıramı tamamladım. Şimdi yine bir tane zincir çektim ve hemen yanımdaki sık iğneden başlıyorum. Önce tek, daha sonra yanımdakine bir, aynı noktaya iki, bir sonraki sık iğneye tek, bir sonraki sık iğneye çift. Evet, bu şekilde arkadaşlar yirmi bir tane sık iğnemiz olacak. Bir tanesine tek, bir tanesine çift. Evet, şimdi sıranın sonuna kadar tek çift olarak devam edelim. yirmi bir tane sık iğnemiz olacak bu sıramızda. E, sayarak yapalım arkadaşlar. yirmi bir tane sık iğnemiz olacak. Evet, yirmi bir tane sık iğnemi yaptıktan sonra geldim en baştaki sık iğnenin içerisinden geçtim. Kaydırma tekniğiyle bu sıramı da tamamladım. Şimdi yine bir tane zincir, dipten başlıyorum yine, bakın böyle. Ve her birine bu kez birer tane sık iğne. Yani bu sıramda da yine yirmi bir tane sık iğnem olacak. Her birine birer tane yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sıramızı bitirelim. yirmi bir tane olacak yine. Yine yirmi bir tane sık iğnemi bitirdim. Geldim. En baştaki sık iğnenin tepesinden geçtim ve kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Yine bir zincir. Şimdi biz bu sıradan sonra e, şuradan bakın, şuradaki sırayı takip ederek, şu ilk sıramız, buradan takip ederek sekiz sıra olana kadar Böyle yirmi bir, e, sık iğne yaparak döneceğiz arkadaşlar. Yani bir, iki, bakın üçüncüyü yaptık şurada. Üçüncüyü yaptık. Yani, e, yirmi bir tane sık iğne yaptım ya burada. Bu sıradan beş sıra daha çıkacağız. beş sıra hep yirmi bir sık iğne yaparak, e, büyüteceğiz arkadaşlar. Şuradaki sıramla beraber toplamda sekiz sıra olmuş olacak. Şimdi beş sıra daha yirmi bir sık iğne yaparak devam edelim. Evet, bakın böyle yirmi bir sık iğne yaparak kaç sıra yaptık? Bakın en başından sayıyorum. Şöyle şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra bu şekilde yaptıktan sonra şimdi bir sıra azaltma işlemi yapacağız. Şimdi yine bir tane zincirimi çektim. En baştaki sık iğneye batarak bir tane sık iğne yaptım. Hemen en diptekine battım. Daha sonra bakın hemen yanımdaki ve onun yanındakinin üst tellerinden alarak ilmeğimi aldım. Bu şekilde bir tane azaltmış oldum. Yanımdaki sık iğneye bir tane sık iğne yapıyorum ve onun yanındakiyle hemen yanındaki sık iğnenin ikisinin üst tellerinden alarak birlikte örüyorum. Böylece azaltma işlemi uyguluyoruz arkadaşlar burada. Bakın yanımdaki sık iğneye bir tane sık iğne yapıyorum ve hemen yan yana olan iki tane sık iğnenin üst tellerinden alarak birlikte örüyorum. Böylece burada azaltma işlemi uyguluyoruz. Bakın şöyle aldıktan sonra üst tellerinden iki tanesinden birden aldım ve ördüm. Böyle sıranın sonuna kadar geleceğiz. Şöyle bakın şu üst tellerden bahsediyorum, şu ikisi.
Evet, sıranın sonuna geldim. Bakın iki tane ilmeğim var burada. Hemen onları da aynı şekilde aldım ve azaltma sıramı da bu şekilde bitirmiş oldum. Bakın en baştaki ilmeklerimden sık iğneden yine alıyorum ve kaydırma tekniğiyle bu sıramı tamamlıyorum. Bir tane de zincir çektim. Şimdi bu aşamada içini dolduracağız. Şöyle içini dolduracağız arkadaşlar. Bakın şu ipinizi de içine koyarak evet, yatağınızın arkasıyla ya da şöyle bir aparatınız varsa şöyle bu aldığımız elyafımızı, pamuğumuzu, artık ipinizi her neyse içine bu şekilde dolduruyoruz. Şöyle iyice dolana kadar. Evet, bakın hala boşluklar var. İyice doldurabildiğiniz kadar doldurun arkadaşlar bunu. Evet. Sanırım güzelce doldurduk. Şimdi bunu üstten örmeye başlayacağız. Şu masamı bir kaldırayım. Evet, bakın doldurduktan sonra az önceki azaltma işlemini burada da uygulayacağız. Hemen yanımdaki ve onun yanındaki ilmeklerden bu şekilde ikisinden birden alarak örüyorum. Artık bu tepe tepe kısmı kapanana kadar bu işlemi yapacağız. Şöyle azaltma işlemi yapacağız arkadaşlar. Hem bu Tepe kısmı kapanana kadar böyle üst tellerden alarak azaltarak örme işlemini sürdürüyoruz. Ve bakın zaten yavaş yavaş kapanıyor. Evet, şöyle kapatma işlemi birazcık böyle üst taraftan özellikle çok az bir yorabilir ama çok fazla da olmuyor arkadaşlar. Bakın şöyle hemen buradan da en sonda da şöyle ikisini karşılıklı aldım. İlmeğimi aldım. Kaydırma tekniğiyle içerisinden geçirdim. Bir tane de şöyle sıkı zincirimi çektim. Makasım geride kalmış ve ipimi kesiyorum. Evet, bakın böyle. Şu ipimizi de şöyle herhangi bir aradan geçiriyorum. Tam tepeye kadar. Şöyle. Tekrar bunu yine böyle tam aralardan arkadaşlar iki üç aradan bu şekilde geçirdikten sonra artık ipimi burada keseceğim. Evet, bakın bu şekilde. Şuradan da ipi keselim. Evet. Kirazımızın bir tanesi hazır. Bundan iki tane olacak arkadaşlar. İki tane bu şekilde pompon hazırladıktan sonra yeşil ipimizle hemen sap kısmını yapalım. Onun için arkadaşlar şöyle ipimi önce bir iki kat ettim. Bakın bu şekilde ucu, bir ucu da böyle. Böyle yaptıktan sonra Şimdi bunun bu hemen sap kısmından bu şekilde tığımı geçiriyorum. Şöyle ipimi alıyorum ve burada yirmi iki tane zincir çekeceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane zincirimi çektim. Şurada tek mi oldu acaba? İpimi kaçırdım gibi orada sanki. Ben şurayı hemen düzeltip geliyorum arkadaşlar. Evet, o kısımda ipim kaymıştı. Hemen orayı düzelttim. Bakın buraya geldikten sonra şu ipimi bırakıyorum. Ve topumun diğerini aldım. Bakın buna da şöyle şuradan geçireceğim. Bu şekilde alacağım ipimi. Şöyle sabitledim. Bir tane daha yapalım. Evet, bu şekilde. Bir, iki tane de zincirimi çektim. İpimi burada kestim. Şu iplerimizi şöyle bir bağlayalım şu ikisini. Evet, şimdi daha sonra da aynı e, kırmızı ipimizi nasıl sakladıysak pomponun içinde bunları da öyle saklayacağız. Bakın şöyle hemen dibe doğru getirdim tığımı. Şuradan ipi aldım. Önce buradan geçirdim. Zaten şöyle çekiştireceğiz bunları. Daha sonra da hemen bir sonraki kısımdan da yine ipimi buradan da çıkarıyorum. Şöyle. Bu diğer yeşil ipi de aynı şekilde şuradan saklayalım. Ve bakın ipimizi buradan keseceğiz. Şöyle hafiften çekince zaten o kendi içeriye şöyle kaybolacak. Evet.
Şimdi bu diğer yeşili de hemen kaybediyorum. Evet, bakın bu şekilde sabitledik. Şöyle. Şimdi yaprak yapacağız. Yaprak yapımı için on üç tane zincir çekerek başlayacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çektim. Çekmiş olduğum zincirlerden sonra bakın bir, iki, üçüncüye sık iğne yaparak şöyle sabitledim. Üstüne bir kez aldım. Yanımdaki zincirin içerisine battım ve şöyle bir çakma sık iğne yaptım. Tekrar üstüne aldım. Yanımdaki zincirin içerisine ikili trabzan yaptım. Tekrar üstüne aldım. Yanımdaki zincirin içerisine önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde çıktım. Bu kez üzerine iki kez sarıyorum. Yanımdaki zincirin içerisine iki, iki, iki olacak şekilde çıktım. Tekrar iki kez sardım. Yine iki, iki, iki olacak şekilde çıktım ve tekrar iki kez sardım. Aynı şekilde iki, iki, iki olacak şekilde çıktım. Yine bir kez sardım. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde çıktım. Bir kez sardım ve buraya da trabzan yaptım ikili. Bir kez sardım ve buraya bir tane çakma sık iğne yaptım. Ve bakın buradaki son zincirin içerisine de bir tane sık iğne yaparak sıramı tamamladım. Şimdi buraya yaptıklarımızın aynısını bu yüze de yapacağız. İpimi şöyle tutuyorum. Bu ipi de arada gizleyeceğiz şimdi. En son yapmış olduğum noktaya yine bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki, bakın şöyle hani çakma sık iğne yaptığımın dibine arkadaşlar battım ve bir tane çakma sık iğne yaptım. Üzerine aldım. Bir sonraki yuvanın içerisine ikili trabzan, tekrar üzerine aldım. Bir sonraki yuvanın içerisine önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım.
Üzerine iki kez alıyorum bu kez. Bir sonraki yuvaya iki, iki, iki olacak şekilde çıktım. Yan yana üç tane bu şekilde trabzan yapıyorum. iki, iki olacak şekilde çıktım. Tekrar iki kez aldım. Yine üç defa da çıktım arkadaşlar. Bir kez aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Bir kez aldım ve buraya ikili trabzan yaptım. Bir kez aldım. Çakma sık iğne yaptım. En sonuncu göze de bir tane sık iğne yaparak bakın yaprağımın bu kısmını tamamladım. Şurada bir boşluk bırakmıştık. Hemen oradan zincirimi aldım ve kaydırma tekniğiyle bu şekilde tamamladım. Bir tane de zincir çektim. Şimdi yaprağımızın damar kısmını yapıyoruz. Bakın hemen şuradaki gözlerden girerek damar kısmını oluşturacağız. İlk gözden girdim, kaydırma tekniğiyle çıktım. İkinci gözden girdim, kaydırma tekniğiyle çıktım. Üçüncü gözden girdim, kaydırma tekniğiyle çıktım. Bu şekilde arkadaşlar bütün, bakın böyle olacak. Bütün bu yuvalardan girerek alttan ilmeğimizi alıyoruz, üstten kaydırma tekniğiyle çıkıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu işlemi de yapalım. Kapattım. Evet, en sona geldim. Burada da yine bir tane zincirimi çektim ve yaprağımı tamamladım. Şimdi bu yaprağı sabitleyeceğiz. Şöyle bakın elinizle ayarlayın. Tam orta kısım bu şekilde tuttuktan sonra üç tane zincir kullanacağız. Hemen en başındakine battım. İlmeğimi aldım. Şöyle sabitledim. İkincisine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve üçüncüsüne bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu yapmış olduğum sık iğnelerden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincirimi çektim. Bakın buradaki yaprakta yapmış olduğum mantığın aynısını bu yaprağa da yapalım. Bu zincirimize, ikinci yaprağımızı da bu şekilde oluşturalım.
Yaprağı tamamladım. Bakın orta damarını da yaptıktan sonra geldim. Burada bir tane zincir çektim. Şöyle şuradaki bakın hemen tersinden ilk sık iğnenin içerisine yapmış olduğum yaprağımı bu şekilde sabitledim. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Bir sık iğne atladım. Hemen yanındaki sık iğnenin içerisine yapmış olduğum zincirimi sabitledim. bir, iki tane de şöyle sıkı sıkı zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Evet. Şu yapmış olduğunuz zinciri, pardon şu ipi bakın böyle arkadan herhangi bir yerden ipinizi geçirin. Şunu da şöyle alalım. Bir tane de şöyle zincir, bir tane daha sıkı bir zincir çekelim. İyice sıkıştırdım ve şöyle tam dibinden kesiyorum. Evet. Kirazımız bu kadar arkadaşlar. Yapraklarımız da böyle bakın. Şöyle arkasında, pardon burası arka tarafı. Ben de diyorum yapraklarım niye döndü? Burası ön tarafı. Şöyle. Burası da maskot ucu arkadaşlar. Şöyle maskotunuzu da oraya takabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Şöyle. Çok güzel, çok tatlı oldular. Bakın bu da hemen şimdi yaptığımızda. Şu da sarısı. Yapılışı oldukça kolay ve çok tatlı, çok cici e, anahtarlıklar, maskotlar yapabilirsiniz. Bunları böyle bu şekilde hediye edebilirsiniz. E, böyle hani bebek görmelerine veya bebek mevlütlerinde yine yapabilirsiniz. Veya kına gecenize yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınıza birer tane şöyle küçük hediye olarak verebilirsiniz. Yapıp satabilirsiniz. Ayrıca ev ekonominize katkıda bulunabilirsiniz bunlardan yaparak. Ee, oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız da benim için çok çok kıymetli. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.